Sessiz ol.
Arkadaşlar yeni bir videoya hoş geldiniz. Bakın şimdi bugün çok fazla heyecanlıyım. Çünkü şehrimizde yeni bina yapılıyor. Ve size okul ve Enes'in evini göstereceğim. Çünkü size burada, yani bu şehirde göstermediğim bir sürü yer var. Yani iki tane yer var sadece. Bakın Enes'in yeni evi yaptık. Enes'e yeni ev yaptık. Ve bayağı bir güzel oldu.
Daha haber değil. Daha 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 olmadı lan.
Evet, daha olmadı ama şey, e, diğer alt katları oldu. Sadece bakın arkadaşlar, e, Enes'in çatı katı daha tam tamamlanmadı. Böyle şey, şey işte teras falan yaptık Enes'e. Ama daha tam tamamlanmadı. Ve bu yüzden de sadece şeyleri falan göstereceğim işte. E, beşinci kata kadar göstereceğim. E, yani, yani terası göstermeyeceğim. Terasta şu an bakım yapılıyor. Bakım yapıp, yapıldıktan sonra da terası da gösteririm. Şimdi ilk önce size inşaat alanını mı göstersem? Yok, ilk önce okul. İnşaat alanı zaten çok fazla kolay. İnşaat alanını göstermeme bile gerek yok. Ama böyle şey işte arazileri falan işte göstereceğim. Okulu da zaten yeni yaptım. Birazcık zor oldu yani. Ee, birazcık zor oldu. Şimdi bu kapıda bir tane bir sınıf var ama ben bu sınıfı, yani buraya bir tane bir sınıf yapmayı boş verdim. Creeper ne bakıyorsun? Seni ne? Seni ne?
<laughs>
Tövbe estağfurullah.
Bir de güldü üstüne Emir Creeper.
Burada artık e, Enes artı, e, arka planda konuşacak. Değil mi Enes?
Evet.
Ve şimdi burası da kantinimiz. Kantin, güzel bir kantinimiz var.
Evet.
Burada
Emir burası ne küçük bir kantin lan.
insanlar, evet, çok fazla kötü bir kantin. Böyle yemek falan alacaklar.
Aman geçtiriz.
Ne?
Aman geçtiririz ya.
Yok ya, kantini bence değiştirmeyelim. Yine de iyi. Şimdi burası da sığınak arkadaşlar. Güzel bir sığınağımız var. Hemen şöyle geçeyim böyle. Ama böyle bir tane sığınak var. Zaten testereden kaçarken burayı böyle şey işte görmüşsünüzdür. Böyle böyle merdivenler falan yaptık. Böyle işte sonra birazcık yukarıya falan çıkalım.
Emir niye oraları tuğladan yaptın? Testleri kırardı.
Allah'ım yarabbim. Ne testere kırması. Bak sığınakta başka bir yer daha var Enes. Enes de artık arka planda zaten konuşacak. Enes'e söylüyorum şu an, size değil. Neyse birazcık da sizle sohbet edeyim. Ve burası da üst kat. Çok karanlık ama sınıfın, sınıfın içerisine e, aydınlık yapmak için burada şalterlerimiz var. Ve, ve ışıklar açıldı.
Emir bence antenleri bir ışık koymamız gerek size diyeyim ya.
Çünkü şu an gece vakti. Sabah olunca zaten zaten antere zaten ışıklandırılıyor. Sabah olunca yani ışıklanıyor.
Üf, oğlum öğrenciler olacak mı yoksa tam gün mü orası?
Tam gün.
Hı.
Şimdi burada da tahta falan var. Burası da böyle. Işıklandırma var. Her sınıf böyle ama bunlar daha birinci sınıflar. Şimdi ikinci sınıfı da gezeceğim ama ilk önce uyuyacağım. Yani, e, yani bu okulu gezdikten sonra birazcık uyuyayım. İkinci sınıfta aynen böyle. Sonra üçüncü sınıf. Dördüncü sınıf.
Dördüncü sınıfı din kültürü sınıfı veya İngilizce sınıfı koysaydın.
Aa, merdiveni ne değişik yapmışım. Durun hemen düzelteyim ben merdiveni arkadaşlar. Evet, merdiveni düzelttim. Dördüncü sınıf. Ve beşinci kat hiçbir sınıf. Müdür odası, müdür yardımcısı odası ve İngilizce sınıfı var. Durun arkadaşlar, ben bir uyuyayım da sabah olsun. Birazcık da uykum geldi ya. Yarın burayı gezmeye devam edeceğim. Evet, sabah oldu. Hadi artık okulu da, okulu gezdirmeye devam edeyim. Enes de nereye gitti ya? Hani arka planda konuşacaktı arkadaşlar sizinle. Duydunuz değil mi? Yanlış duymadınız mı? Arka planda, planda sizinle beraber konuşacaktı. İskelet ya, ne yapıyorsun ya müdür odasında? Arkadaşlarımlara gösteriyorum ya burayı. Ama ben burada insanlara ok atıp onları öldüreceğim. Beni de mi öldüreceksin iskelet? Evet, şimdi gebereceksin. Arkadaşlar bu iskelet beni öldürecek. Çabuk elime kılıç falan almalıyım. Zaten kılıcımı elimde taşıyordum. Evet, gel buraya iskelet. Oh, öldü. Oh, son anda ya. Neden ben okulu gezdirirken içeriye girmiş ki? Burada da ışıklandırma sistemi var. Her yerde ışıklandırma sistemi var. Antere hariç. Evet, burası da böyle müdür odası. Ay bir de masaya çıktım ya. Elimde de kemik kaldı. İskelet falan kestim. Enes sen görmedin. Biz arkadaşlarla beraber iskelet kestik. Değil mi arkadaşlar?
Oha.
Yani iz, izleyiciler. Neyse.
Gözümden kaçırmışım la.
Evet. Evet, burası da müdür yardımcısı odası. Burada da, da ışıklandırma var. Ve sırada yani din kültürü sınıfı yok. Yani din kültürü öğretmeni bizim sınıfımıza geliyor ama
Öğretmenler odasını unuttun.
İngilizce sınıfı burada. Öğretmenler odası müdür odasında olacak. Yapacak bir şey yok. Evet.
Onu değiştir, şu üst katı da öğretmenler odası yapabilirsin.
Hayır ya, zaten okul beş katlı. Kule oldu. Değiştiremeyiz değil mi arkadaşlar? Yani okul yani kule kadar neredeyse. Bir de izleyicilerden birisi, yani benim genellikle teyzem oluyor.
Yorumlara yazın.
Okula elmastan yap demiş. Ama burası birazcık böyle eğitim alanı olduğu için az elmastan yaptım. Ama yine de yani elmastan oldu değil mi arkadaşlar? Yani mantıken yani elmastan oluyor.
O aa, Emir sen de teyze mi diyorsun onda ben benim dedemi yani Netherite'den yapmıyorum.
Çünkü netherite'dan olmaz. Yani yakışmaz okula.
Okula yakışmaz da sağlam oğlum.
İyi de o zaman yorumlara yaz Enes. Yorumlara yaz, ben de yapayım değil mi arkadaşlar?
Ha, hem sen bana demedin ki okulu netherite'dan yap diye, değil mi arkadaşlar? E, şimdi benim tüm videolarıma bakın. E, Enes hiç okulu netherite'dan yap falan dememiş.
Oğlum ben Emir'e sordum.
Ne?
Yorumlarda sormadım ben Emir'e.
Evet, çünkü aynı evde yaşadığımız için bana bazen yok benim evimi geliştir, yok şunu yap, yok bunu yap diye diye beni iyice yoruyor. Şimdi de Enes'in yeni evini gezdireceğim.
Gezdim orası tam değil la.
Hayır. Enes bak Arokça konuşma. Ay Arkoca konuşma. Çok kabasın.
Kaba oldum <laughs> bana ne?
Neyse. Şimdi ise burayı gezdireceğim. Buranın üstünde zaten teras var. Bu ne ya? Kuş gibi bir şey. Neyse. Biliyorum oradaki yaratığı. Yukarıdaki az önce gördüğünüz yaratığı bilenler yorumlara yazsın ismine. Evet. Buradan da havuz kısmına gidiliyor. Ama havuz kısmı da pek pek de yapılmadı. Böyle bir yer. Pek de yapılmadı ama bakın arkadaşlar. Şöyle. Şimdi de Enes'in evini, evini zaten gezdiriyorum. Şu taraf zaten mutfak. Yakında orayı da, da göreceksiniz. Burası garaj. Garaj böyle.
Oo.
Buradaki da buradan da çıkıyoruz. Garaj böyle işte. Sonra burası, burası tam burası. Böyle işte antere, ilk antere. Burası oturma odası, yani salon. Burada yemek odası var. Ama bakın arkadaşlar, burası böyle salon böyle. Enes böyle oturacak, televizyonu açacak, seyredecek. Neyse. Evet, mutfak da zaten yemek odasına bağlı. Neyse, biz şu an şimdi şuradaki merdiven odasından üst kata çıkalım arkadaşlar. Burası e, böyle şey boş oda. Sonra da şey burası da boş odadan böyle banyoya falan gidiliyor orası. Boş odanın içinde bir, de bir tane kapı falan gördünüz. Orası da e, boş odanın balkonu. Enes oraya ileride bir yer falan yapar. Burası da misafir odası işte. Enes de buraya ya petekler falan dikmiş. Burası misafir odasının şu taraf misafir, misafir odasının banyosu, şu tarafta misafir odasının yatak odası. Şimdi ise üst kata daha çıkıyoruz. Yani yani ev beş katlı. Çünkü şey e, benim şimdi ben şimdi video çekmek için ilk program indirdim ve on beş dakikadan fazla fazla çekemiyorum ve bu yüzden ve bu yüzden de hızlı geçiyorum. Burası da şey böyle oyun odası falan. Yani şey böyle e, böyle e, böyle langırt falan oynayabiliyorsunuz. Burası da normal oyuncak odası. Eğer ki Enes'in çocuğu falan olursa diye yaptık. Şimdi sonra ben şimdi şuradan bir üst kata falan çıkayım.
İpucu.
Evet, şimdi sırada ee, ee, şey burası da sauna. Buradan Netherrack e, lav havuzuna gidebiliyorsunuz. Çünkü Enes yani lavadan. Bu artık benim ismim, ismim de Dora falan oldu. Yani gerçek hayattaki Emir'in, yani benim ismim Dora olmadı ama Minecraft'taki Emir'in ismi e, Dora oldu. Ve ve bu yüzden de hayır, Dora erkek ismi.
Dora mı? Sen kız mısın? Dora Dora kız ismi.
Böyle. Erkek ismi. Yani şey, Minecraft'taki ismim Dora oldu.
Ya ya Dora er- erkek ismi değil ki ama.
Ay Enes. Sanki çok erkek ismi.
Yorumlara yazın.
Ay sanki, sanki çok isim, kız ismi. Arkadaşlar Do Dora ismi kız ismi mi yoksa erkek ismi mi? Yorumlara yazın. Ve burası ise banyoyla yatak odası. Yatak odasının balkonunu da yani yine de bir göstereyim. Evet, böyle bir tane bir banyo balkonu var. Hatta şey balkondan da, da böyle şey şelale falan yaptık. Bu taraftan terasa çıkılıyor ama terasta daha bakım yapıldığı için gösteremiyorum. Neyse şimdi de ben inşaat alanına gideyim, nasıl yapacağımızı göstereyim size. Evet, geldik. Burası böyle şey işte sınırları, inşaatçılar sınırlarını falan çizmişler evlerin, yapmışlar. Buradan da böyle camları falan böyle alıp böyle götürüyorlar. Burası ise mavi camlar. Yani yani ev artık yani mavi camlardan olacak. Birazcık ev böyle şey falan olsun yani böyle. Böyle le, teknolojik bir şehir falan olsun yani. Ve bu yüzden de mavi camdan yapacağım arkadaşlar evi. Ve ev on katlı. Ve, ve burada da sınırları var. Ve şuradan şehrin sınırına yok. Şuradaki daireye kadar bir tane bir sınır var. Neyse videomuz bu kadar. Abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı, zaten ya like atmakla beğenmek aynı. Ve yorumlara yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.